Ben de son olarak bana gelen bu son kertede bugünün kazanan aşure tabağının sahibini açıklayacağım. Çağlar, Ayten bugün bizler için belki de hiç olmamanız gereken bir noktada bir final düellosuna çıktınız ve bunun sonunda da birinizin aşuresi diğerinden daha güzeldi. Bugün aşure etabını daha kıvamında, daha lezzetli, daha ayarında, gövde, sıvılık, tat, lezzet ve uygulama olarak daha da başarıyla yapan ve Şef Akademi'de daha güzel bir aşure yaparak yoluna devam eden yarışmacı az sonra ismini söyleyeceğim ve elenecek olan arkadaşına muhtemelen sarılarak buradan uğurlayacak. Bugün bizim daha az beğenerek maalesef aşure etabında Şef Akademi hayallerine veda eden tabağın sahibi, üzülerek söylüyorum, hem de çok üzülerek. Çünkü çok güzel işler yapmıştı. İnşallah bundan sonraki hayatında da güzel işler yapmaya devam eder. Çağlar.
Hayır ya.
Saçmalama ne yapıyorsun? Kendine gel.
Ay.
Ne yapıyorsun ablacığım? Kendine gel, hayır. İyi. Sıkıntı yok, hadi. Helal olsun.
Ayten, tebrikler. Aşuren üçümüzün de çok beğenerek tattığı bir aşure oldu. Hem kıvamı hem sıvılığı hem içerideki her şeyin doğru, oranlı ve düzgün bir şekilde yer almasıyla çok beğenerek yediğimiz bir aşure oldu. Eline sağlık.
Kalabilir miyim burada şef?
Kalmak istiyor musun? O zaman biraz şöyle alırsan Çağlar'la biraz sohbet edelim.
Çağlar,
Evet şef.
varlığın burada çok büyük bir renk, çok da keyifli. Elinden yediğimiz çok lezzetli şeyler vardı. Ancak maalesef şu an bizler için ayrılık vakti. Sözü sana bırakıp önce bir duygularını ve düşüncelerini almak istiyoruz.
Şef dediğim gibi 2,5 ayı buraya harcadık. Hep beraber mesai verdik. Burada iyi bir iş çıkardık bence. Çok güzel bir ortam yarattık. Hem sosyalleştik hem bir şeyler öğrendik. Keyifli ayrılıyorum buradan. Erken miydi? Bence erkendi. Ama çok beklemediğim yerden gol yedim. Ya aşure yok yani. Hani bende yok. Güzel yerim ama yapamıyorum demek ki. Evet, rakibim Ayten abla şimdi yani. Biraz da insan orada şey yapıyor. Kesin yapar geçer. Ben ne yapmalıyım diye düşünüyor. Yapabildiğim kadarını yaptım. Yetmedi tabii. Dediğim gibi Ayten Hanım'a karşı yarışıyorsun. Daha iyisini yapman lazım. Bugün o gün değilmiş. O da gitse çok erken olacaktı. Ben de şu an gidiyorum. Bence yine erken. Gitmek ayrı bir bence üzüntü veriyor. Sonunu görmek istiyor insan. Hani illaki birinci olayım değil bu iş. Üçüncü olmak da çok güzel olabilir yani. İlk üçte olmak iyi bir ölçüydü bence. Ama burada yedinci olarak ayrılmak biraz üzdü.
Arkadaşlarına diyeceğim bir şey var mı?
Şaka gibisin.
<laughs>
Tamam.
İstersen Ayten seni arkadaşlarının yanına alalım ve son veda konuşmasını.
Tamam.
Ağlamadım.
Ayten ablacığım.
Seviyorum seni.
Hakkını helal et.
Başarılar. Helal hoş olsun sonuna kadar.
Bir şey söyleyeyim mi? Sevdiğin insan gelince harbi duygusallaşıyormuş insana.
Canımsın. Değil mi?
İlk defa bilirsin.
Ağlayacağım mı?
Vallahi bile bir Berat'ta böyle oldu.
Murat bile duygusallaşmış.
Evet.
Ya onu bile bu kıvama soktuysam tamam ben yeter bana.
Robot uzaylı bile duygusal, uzaylı bile duygusal.
Çağlar, önce bize, arkasından da arkadaşlarına son konuşmanı yapabilirsin lütfen. Söz sende.
Şef, sizleri tanıdığım için çok mutluyum. Hayat tecrübelerinizi, meslek tecrübelerinizi bize olabildiğince aktardınız. Yani bizim alabildiğimizce aktarmaya çalıştınız. Zorladınız. Burada bize kızdığınız zamanlar oldu. Bunların hepsi bizim içindi. Yani isteseniz hiç umursamayabilirdiniz. Üstümüze gelmezdiniz. Bu bir şeyler katmak içindi bize. Bunun için ayrı ayrı hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir ricada bulunduk mu kırmadınız. Yani ne desek oluruna baktınız. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Arkadaşlara gelince sırasıyla Kadir, Kadir, Deli Kadir yaktın bizi. Kadir'le zaten çalışacağım şef buradan sonra da. Hayatının geri kalanında Kadir'i bırakmak istemiyorum.
Öyle mi? Ha, güzel.
Eyvallah.
Yani geleceği mükemmel bence bu meslekte. Kişiliği de öyle dört dörtlük. Uşağı iyi bir aşçı. Burada kendini zaman zaman gösterdi, zaman zaman gösteremedi ama bence kafasını toplarsa İleride Türkiye'nin sayılı kadın şeflerinden biri olabilirsin Ruşa. Zorla bence. Tolga ile final yaparız diye düşünüyordum. İşte hayaller, hayatlar tabii ki öyle olmadı. Tolga da Ayten kıvamında aynı böyle dükkan aç bırak bir arkadaşım. Mutlaka bir gün bir yerde birlikte çalışırız diye düşünüyorum.
İnşallah.
Arzu ile ilgili duygularım <laughs> çok karmaşık yani. Ama çok seviyorum Arzu'yu tabii ki. Arzu bu işi
Canımsın.
profesyonel mutfakta yapmasa da gönlünü vermiş bu işe ve en iyisini yapıyor her zaman. Murat bence kafası dağınık. Askere gidip geldiğinde dört dörtlük bir aşçı olacak. Disipline girecek. Hepsini çok seviyorum.
Biz de seni.
Yani herkesi çok seviyorum buradaki. İnsanlar koşturuyor, bizim için çabalıyorlar ama gözükmüyor. Herkesten Allah razı olsun, çok sağ olsunlar.
Senden de.
Yani benden bu kadar.
Teşekkürler.
Şöyle bir son söz söylemek istiyorum sana. Hayatta da bu böyle, mutfakta da böyle. İnsanlar karşısındaki insana duyduğu saygının %80'ini sevgiden ve onun birikimine olan hayranlığından, %20'sini korkudan duyarlar derler. Bence buradaki herkes sana duyduğu sevginin %100'ünü senin duruşuna, mesleğine ve onlara olan tavrına hayranlıklarından gösteriyor. O yüzden koşulsuz buradan %100 bir sevgiyle ayrılıyorsun.
Evet.
Senden son kez tezgahına dönmeni, önlüğünü çıkartmanı, bıçağını alıp kırmızı kapıdan bizlere veda etmeni istiyorum.
Kendinize iyi bakın.
Çok teşekkürler.
Bravo Çağlar.
Çağlar bravo.
Bravo şef. Bravo.
Bu buraya son girmesi gerekiyordu ama.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.